Dolabın üzerindedir oğlum.
Evin evi de.
Bu askerlik fotoğraflarından çekmiş.
Teyze bir bakabilir misin bana? Ne var sen de bak.
Gerçekten. O çiçek bana ele. Annem benim sağlığımda sana bir şey yapmaz.
Nazmiye hele sen tut.
He.
Ben amca kızım. Nazmiye.
Ha böyle.
Nazmiye gel şuraya.
Tut sen bunu.
Nazmiye gel. Nazmiye gel hele.
Hadi.
Olmadı şey yapalım ama sen
Ben hastayım, ölüyorum senedir.
Abla gel hele. Ne oldu? Sen ha buradan tut.
Hadi.
Ha buradan sen tut. Tut sen.
Daha canına kurban olsun anne. Sana kurban olayım. Hadi. Baba gitsin. Annem kurban olsun sana. He? Daha Yakup.
Azeri hükümeti aldı götürdü bunu. Biz yani Karadeniz'den kurtulduk, okyanusa düştük doğrudan doğruya. E biz hükümetimize güveniyoruz, Reis-i Cumhur'umuza güveniyoruz.
Ne istiyorsunuz, talebinizi? Ee, Türkiye'ye iade edip varsa bir cezası burada mı çeksin?
Türkiye'ye iade etmelerini istiyoruz. Her ne kadar yani af bir şey yapamasalar, Türkiye'ye bizim evladımızı biz, bizi fazla ağlatmasınlar.
Buradaki cezaevlerinde
Biz üç senedir ağlıyoruz. De Allah'ım
Bir de mahkeme kararında belli yani. Karşı taraf şey, alkollü, ehliyetsiz yani.
alkollüdür, sarhoştur. Benim çocuğumunu hak etmedi yani.
şey yazıyor.
Daha işte buradan başvurduğumuz şeyler. Bunlar.
Vicdan azabından dolayı gitti abim. Çünkü e, burada ondan sonra yakalandıktan sonra arkadaşlarından, hani arkadaşlarımla konuştum. Hepsi de diyorlar ki e, yani bize söyledi, biz gideceğiz diye söyledi. Bundan bir sene önce, yakalanmadan bir sene önce aynı şekilde bana söyledi. Ben dedi gideceğim, teslim olacağım dedi. Benim sıkıntılarım var dedi. Evlilik üzerine ba- söz bahis oldu. Yani yaşın geldi, evlenmen yaşın geldi, yani evlen diye artık şey yap, telkinde bulunurken dedi ki benim dedi hani benim sıkıntılarım var. Ben öyle bir şey göz, ala, göze alamam. Yarın öbür gün.
Psikolojisinden kastı bir vicdan azabı var.
Evet, evet vicdan azabından dolayı ben öyle bir şey göze alamam. Hani o şekilde bir şey söyledi bana.
Kazada suç olmamasına rağmen e, tabii ölenlerden dolayı bir vicdan azabı var.
Suçu olmamasına rağmen. Evet, orada kaza psikolojisini beş yıldır atlatamadı abi. O kaza psikolojisini beş yıldır atlatamadı. Elimizden geldiğince biz de yardımcı olmaya çalıştık ama e, başaramadık. Yazıcı.
Bu şeylerin fotoğrafını çıkarmalım yani. Bunu da alalım istersen.
seksen üç yaşında, otuz sekiz doğumlu.
Onun için
Annem
Değil.